Bir grafik sorusu gene. E, grafik sorularının temel mantığı neydi? Bu grafik, bu grafiğin denklemi aslında bu grafiğin hikayesini anlatan şey. Bu grafiği grafik yapan şey bu grafiğin denklemi. Bu nedir? Yani bu rotayı bize çizdiren şey, şu rotayı çizdiren şey denklemin kendisi. Dolayısıyla bu grafiğin herhangi bir noktasındaki bir değer, bir x değeri karşılığında bir y değeri vermek zorunda. Temel mantık hep bu. Dolayısıyla bunla, bu sorularda ne yapacağız? İşimize kolay gelen, işimize gelen, bir kolay görünen bir noktayı alacağız ve bu denklemi sağlıyor mu diye bakacağız. Eğer bu grafiğin üzerindeyse bu nokta, bu denklemi sağlamak zorunda. Şimdi bakalım. Mesela birinciye bakalım. Pi bölü ikiyi seçtim ben. Kolay gözüküyor. beş eksi beşe geliyor. Pi bölü dördü de seçebilirdim ama daha kolay çalışması bence. doksan dereceyi biliyorum çünkü. kırk beş dereceyi de biliyorum gerçi ama ya da buradaki iki yüz yetmiş dereceyi. Ben bunu seçtim daha kolay olacağını düşündüğüm için. Peki diyoruz ki y eşittir kosinüs x. Bu x'in yerine ne yazacağız? Pi bölü iki. Kosinüs pi bölü iki. Yani kosinüs neye eşit o da? Kosinüs doksan dereceye eşit. Kosinüs doksan ne? Birim çemberi gözünüzün önüne getirin. sıfır. Dolayısıyla şurası sıfır olacak. sıfır eksi üç eksi üçtür. Yani x'in yerine pi bölü iki yazdığımızda, şöyle yazayım burada. Pi bölü iki yazdığımızda y ne olmuş oldu? Eksi üç. Peki grafik ne diyor burada? X'in yerine pi bölü iki yazdığımızda y b eksi beş. O zaman aradığımız şey bu olamaz. Bu bizim grafiğimiz olamaz. Çünkü başka bir grafik bu. O zaman bunu iptal ediyoruz. Bu seçeneklerimizden biri değil. Şimdi ikinciye bakalım. Y eşittir kosinüs y eşittir üç çarpı kosinüs iki x. X'in yerine yine pi bölü iki yazdık. Burada tabii iki ile çarpıldığı için pi kaldı. Yani elimizde bir şöyle bir şey kaldı. üç çarpı kosinüs pi. Kosinüs pi neydi? Yine birim çemberi gözünüzün önüne getirin. Yani kosinüs yüz seksen dereceden bahsediyoruz. Yani hadi birim çemberi gözünüzün önüne götüremeyenler için pi bölü yüz seksen şurada. bir değil artık eksi bir değil mi? O da eksi bir. Dolayısıyla eksi bir, eksi bir ile üçü çarptık. Eksi üç. Y eşittir eksi üç oldu. Yani x'in yerine ne yazdık yine? Yine aynı şey. Pi bölü iki yazdık ama y ne oldu? Şimdi yanlış yapmayayım bu arada. Y eşittir. Tabii eksi üç, üç çarpı eksi bir, eksi üç olur. Eksi üç oldu. Öyle mi olmasını bekliyoruz? Hayır. Eksi beş olmasını bekliyoruz. Demek ki bu da bizim grafiğimiz değil, şeyimiz değil. Grafiğimizin denklemi değil. Peki üçüncüye bakalım. Kosinüs x diyor. Buraya pi bölü iki yazdık gene. Kosinüs doksan derece oldu bu. Kosinüs doksan derece nedir? Sıfırdır. Nerede çünkü o? Şurada, şu noktada değil mi?
Burada sinüs birdir, kosinüs sıfırdır. iki çarpı sıfır sıfır. Kala kala ne kaldı? Eksi iki. Yani pi bölü iki yazdık gene. Sonuç eksi iki oldu. Bu da bizim aradığımız şey değil. Hala eksi beşi bulamadık. Peki buna geldik. Yine pi bölü iki yazdık. X'in yerine yine ikiler birbirini götürdü. Kosinüs pi oldu burası. Kosinüs pi ne dedik biz? Şurada olduğu için eksi bir. Şurası o zaman üç çarpı eksi bir eksi üç. Şurası eksi iki idi zaten. Sonuç eksi beş oldu. Yani pi bölü iki yazdığımızda sonuç eksi beş oldu. Demek ki bu grafiğimiz de aynı şey diyor. Demek ki bu bizim aradığımız denklem. Ama yine hadi son soruyu da yapalım. Son şıkkı da yapalım. X'in yerine pi bölü iki yazdık. Kosinüs pi bölü iki kosinüs doksan olur. Bu da sıfırdır. Burada kala kala eksi iki kalır. sıfır çarpı üç sıfırdır. Burada eksi iki kalır. O zaman ne oldu? Pi bölü ikiye eksi iki. Hadi, hayır, bu da aradığımız denklem değildi. Demek ki seçeneğimiz D seçeneği. Özetle ne diyoruz? Bu sorularda x'e bir değer verin. Seçtiğiniz herhangi bir değer olabilir bu. Ve aldığı y karşılık olarak fonksiyonun size ürettiği y değerine bakın. O grafikteki noktaya denk geliyorsa, yani bizim örneğimizde şu noktaydı. Bu verdiğiniz nokta x değeri y noktasını sağlıyorsa bu sizin grafiğinizin üzerinde bir noktadır. Tamamen bu soruların şeyi bu, yöntemi bu.